Bismillahirrahmanirrahim. Bazı hikmetlere binaen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan birkaç gün vahiy gecikti. Fetretül vahiy yaşandı. Resulullah Aleyhisselam üzgündü çünkü vahiy gelmiyordu. Ümmü Cemil, Ebu Leheb'in karısı Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldi, kahkahalar atarak şeytanın seni bırakmış galiba Muhammed diyerek onu onun üzüntüsüne üzüntü katmaya çalıştı. Evet, ona kendince hakaret etmeye çalıştı. Allah Celle Celaluhu bütün Ümmü Cemillerin Resulullah Aleyhisselam'a ve onun davasına saldıran bütün keferelerin kadınıyla erkeğiyle onlara cevap vererek وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Evet, kuşluk vaktine ve onun aydınlığına, geceye ve onun karanlığına yemin olsun ki Rabbin sana kızmamış, seni yalnız da bırakmamıştır. Seni terk etmemiştir ey Muhammed. Allah seninle beraberdir. İşte bugün İslam'a ve Müslümanlara dil uzatan bütün zalimler, Allah sizi tehdit ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam ve onun yolunun yolcularına da müjdeler veriyor ve teselli ediyor. Rabbiniz sizinle beraberdir. Allah asla davetçileri yalnız bırakmayacaktır. Allah asla İslam'ı yalnız bırakmayacaktır. Hep nusretiyle, yardımıyla ve vereceği galibiyet ve zaferlerle İslam'ın ve Müslümanların yanında olmaya devam edecektir. Siz korkun asıl ey zalimler. Zaten Macron, Fransızlar vesaire bütün Batılıların kudurması boşuna değil. Onlar da aslında batmakta olduklarının farkındadırlar. Battıkça çırpınıyor, çırpındıkça batmaya devam ediyorlar. Evet, onların göz kamaştıran neon ışıkları ya da paraları, servetleri, teknolojileri onlara fayda vermeyecek. İslam'a sırtını dönen, Resulullah Aleyhisselam'a ve onun davasına dil uzatan, onu tahkir etmeye kalkışan zalimler yok olmaya mahkumdurlar. Ama Allah nurunu tamamlayacaktır. Kafirler istemese de. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.